Selamlar herkese, ben Kripto Rehberiniz Emrys. Bugün eski adıyla Zookeeper, yeni adıyla PLYR Gaming Blockchain olan OnPlayer, bakın adı da yani PLYR Gaming Blockchain olan projeden bahsedeceğiz. Proje yani bir şey olmadı, yani herhangi bir anlık bir durum olmadı. Sadece yenilenmeye gitmeye karar verdi proje. Daha güçlü gelebilmek için, ki bu her zaman projelerin, şirketlerin, kurumların her zaman yaptığını gördüğümüz bir olaydır. Çünkü yenilik her zaman yeni fırsatlar doğurur. Burada da aynı şey oluyor. Bakın şu an çok daha güçlü geldiklerini görebiliyorum. Yani eski güçlerinden hiç kaybetmemişler. Sadece üstüne eklemişler. Bakın çok hızlı ilerliyor proje şu anda. Önce ilk tweetten başlayayım. Bulmuş oldum. Mainnet 1 Temmuz'da çıkıyormuş. July. Evet, 1 Temmuz'da çıkıyormuş. Bu da şu anda videodan sonra bir gün sonrası demek. Videonun çıkış tarihinden bir gün sonrası demek. Buraya siteyi de koymuşlar bakın. Şöyle siteyi de açalım hemen yanında. Bakın yani bir gün sonra mainnet geliyor. Evet, yorumlar falan da gelmiş. Devam edelim sonraki önemli tweet'e. Bakın önemli merkezi borsa listelemesi hedefliyorlarmış. Yani yine Bitrue olabilir. Burada birisi yorum yapmış. Bakın Bitrue'da bir listelenebilir. Bu iyi bir haber yine. Ama ben bu sefer Bitrue olacağını düşünmüyorum. Benim şahsi fikrim farklı bir borsada listeleneceği. PLYR ve Gamer tokenlarının iki token içinde listelenme görecekmişiz bu arada. Bu çok iyi bir şey yani. Hızlıca şöyle devam edelim. The cluster node sale kicks off. Cluster node'larının satışı olacakmış. 3 Temmuz'da. Cluster node, yani bu biraz detaya giriyor ama şöyle belki şeye girebiliriz. Medium'a girebiliriz. Medium makalesine. Orada biraz birlikte bakabiliriz. Node şöyle hemen sesin içinde daha kolay olacak şekilde. Düğüm kümeleri. Cluster nodes düğüm kümeleri çeviriyormuşuz. Düğüm kümeleri PLYR ağının altyapısının temel unsurlarıdır ve ağ kararlılığını. Evet bakın bu hani Van'ında da olan node. Yani bu node'lar biraz işin teknik kısmı. Node'lar size şöyle söyleyeyim. Bakın burada da bahsetmiş yine node'ların ne olduğundan. Bir projenin bir blockchain altyapısı. Yani bir blockchain projesinin ağının çalışabilmesi için olması gereken şeyler node'lar. Bu node'ları projeler yönetiyor. Ve node'ların haklarını satın alabiliyorsunuz diye biliyorum ben, yani anladığım kadarıyla. Bakın altyapısının temel unsurlarıdır ve ağ kararlılığını, ölçeklerini, belirliliğini ve güvenliğini arttırmak için tasarlanmıştır. Mesela bu node'lardan birisi çalışmadığında sistem sıkıntı yaşayabiliyor. Yani birden fazla node var. Node'ları böyle Nasıl diyeyim, mesela bir kişinin kontrol ettiği bir küme grubu gibi düşünebilirsiniz. Mesela blockchain ağında gerçekleşen olayların hepsini kontrol edip ve doğruluyorlar bilgisayarlarla. Yani şöyle düşünün. Mesela PLYR Chain'in blockchain ağını tek bir yerden böyle merkezi bir kontrolü yok. Yani blockchain böyle işlemiyor. Yani belki de onlarca, belki de yüzlerce ya da farklı, bakın 24 tane düğüm demiş burada mesela, onlarca yani 24 tane düğüm, 24 farklı lokasyondan doğrulama olacak diyor. Hatta 400 de olabilir bu, emin değilim şu anda. Buradaki çeviriyle alakalı bir şey olabilir. Emin değilim şu anda ama sonuç olarak birden fazla yerde blockchain ağının doğrulaması yapılıyor. Yani her bir aktarım, blockchain ağındaki her bir dönüşüm, köprü kullanımı, para harcama, kripto harcama veya kripto yollama, bunların hepsi bu düğümlerde doğrulanarak ilerliyor. Yani birden fazla bilgisayar bu hareketleri doğruluyor. Bu da güvenlikle alakalı bir durum. Aynı zamanda ölçeklenebilirlikle alakalı bir durum. Ve yani bakın güvenlikten bahsetmişiz ve kararlılıkla alakalı bir devamlılıkla alakalı bir durum. Yani bu node'lar projenin blockchain'in devamlılığını sağlıyor, güvenliğini sağlıyor diyebiliriz. Ve merkeziyetsiz olmasını sağlıyor. Bu çok önemli bir şey. Yani genel olarak blockchain dünyasında. Çünkü gerçek paradan ve gerçekteki merkezi kurumlardan farklı kılıyor. Yani blockchain. Evet, devam edelim. Güçlü piller gibi işlev görür. Yalnızca ağ bağlıyken stake etme olayı PLYR tokenlarını yetiştirebilirler. Yani PLYR stake edebilirsiniz diyor. PLYR farming yapabilirsiniz diyor. Komisyonların %50'si ödüller için dağıtılıyormuş. Bakın airdrop'ta kullanıcılarla paylaşılabilir. İlginç. Evet, devam edelim. Burada fiyatlandırmalar var. Küme başına 100 dolar. Bakın bu 400 tane küme olacağını söylüyordu şurada. Küme başına 100 dolarlık bir satış olacakmış. Her satılan küme için fiyat 10 dolar artacakmış. Yani ilk alanlar en ucuz alabilecek diye anlıyorum o zaman ben de. Son küme için fiyatlar 1050 dolara kadar çıkıyor. Bakın ilk fiyat 100 dolardı, son küme 1050 dolara kadar çıkıyormuş. Evet. 24 tane şey, evet. Kümeler için pazar yeri olacakmış. Üçüncü ve dördüncü çeyrekte açılacakmış pazar yeri. Bu da iyi bir şey. Yani kümelerin trade, yani takası yapılabilecekmiş anladığım kadarıyla. Fonların tahsisi, sonucu altyapısı, borsa listelemeleri bahsetmiştim bundan. Yani anladığım kısımları size açıklamaya çalışıyorum. Düğüm listesi. Burada düğüm listeleri yayınlanmış. Bunu yine araştırıp sonraki videomda sizle paylaşacağım. Şu anda bu isimlerin, yani isimlendirme sadece isimlendirme ise doğru anladım diye düşünüyorum şu an. Bakın 24 tane node var. 400 tane küme demekmiş bu da. Yetki sınırlandırmaları falan var.
Katılımcılar uygun olmayacakmış bu ülkelerden katılımcılar. Türkiye yok aralarında bu arada. Bu da iyi bir şey. Evet, küme satışı böyle olacakmış diye anladım. Yani umarım bir şeyler açıklayabilmişimdir sizi. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.